Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Bu videomda sizlere VORCOM S yedi tabletin dokunmatik ve L C D değişimini göstermeye çalışacağım. Pena yardımıyla arka kapağını alıyoruz. Dokunmatik ve L C D diye geldi bize. Şarj soketiyle de aşırı derecede oynamışlar. Bir kontrol edeyim şarj soketini. Evet, bunun şarj soketi de şarj soketi gidik. Daha önceden zaten açan arkadaş gördüğünüz gibi hoparlörü direkt anakartın üzerine bırakmış. Orada olmaz bu. Burada olur. Bataryamızı sökelim. Şimdi şarj soketini görelim. Wi-Fi anten kablosu kopmuş. Şarj soketini gördüğünüz gibi silikonlamışlar. Silikonla orada durur mu? Durmaz. Mikrofonu buradan bir mikrofon çıkartmışlar mikrofon yerinden. Bayağı bir kurcalanmış yani bu. Arkadaşlar kasa bu şekilde açılıyor. Ardından şurada tırnaklar var. bir, iki, üç, dört adet tırnak var. Şurada da bir, iki, üç adet var. Bunları açıyorsunuz. L C D ekran geliyor. L C D ekran geldikten sonra biraz şuraları ısıtın. Bazen ısıtmadan da geliyor ama ısıtın tavsiyemdir. Isıtıp burayı alıyorsunuz. Yenisini dışarıda test edip, jelatinlerini sökmeden dışarıda test edip tekrardan takabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bu video bu şekilde olsun. Çünkü müşterimden onay vesaire falan almamız gerekecek. Çünkü şarj soketi falan çok kötü. Görmüş olduğunuz gibi çok iğrenç. Bunları mutlaka yapmalıyız.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.